Ekim ayı meclis görüşmelerimizin 3. birleşimini açıyorum. Şimdi biz de mecliste görüşerek 2025 yılına ilişkin bütçemizi hazırlamış olacağız. Üniversiteyi kazanan genç kardeşlerimiz için bir eğitim yardımı kararı almıştık. Bununla ilgili başvurularımız ayın 21'inde başlıyor. Tabii öğrencilerimizin önemli bir kısmı şehir dışında okudukları için önemli bir kısmı yani okudukları memleketlere gidip kayıtlarını yaptırıp yerleştiler. Dolayısıyla bizim kayıtlarımız aynı zamanda online bir şekilde internet üzerinden yapılacak. Pazartesi günü bunun tesisatları kuruluyor. Bilgi İşlem Merkezimiz, Yunus Emre Kültür Merkezimizin içerisine bir bununla ilgili çalışma yaptı ve bir yerleşke oluşturdu. Onlardan istediğimiz evrakları online arkadaşlar başvuru yaptıktan sonra aileleri, zaten Toroslar'da yaşıyor bunlar ki zaten bu eğitim yardımını almanın birinci koşulu da son 6 ay içerisinde Toroslar'da yaşıyor olmak. Dolayısıyla öğrencilerimizi bulundukları noktadan Mersin'e getirmek yerine online başvurunun ardından evraklarını aileleri tarafından, anne ya da babaları tarafından bize ulaştırılması eğitim yardımını almaları için yeterli. Geçen de söylemiştim mecliste, ben bunu artık sık sık söyleyeceğim. Sizlerin de sık sık hatırlatmasını istiyorum ben Toroslu hemşerilerimize. Biliyorsunuz bizim bir çağrı merkezimiz oluşturuldu. An itibariyle günlük 24 saat orada hizmet veriyoruz. Toroslar'daki bütün taleplere ilişkin, şikayetlere ilişkin, beklentilere ilişkin 444 41 33 numaralı telefona hemşerilerimiz arayarak taleplerini, isteklerini, şikayetlerini bildirebilirler. Yurttaşlarımız herhangi bir bildirim yaptıkları andan itibaren hemen 2 dakika içerisinde yapılan bildirim ilgili birim amirine, ilgili birim amirinin bağlı olduğu başkan yardımcısına ve belediye başkanının masasına, bilgisayarına düşecek ve takibi yapılacak. Dolayısıyla ben bireysel olarak bu işe çok önem veriyorum. Takibini de kendim birebir yapacağım. Eksiklikler konusunda birim müdürlerimizle, başkan yardımcılarımızla gereğinde konuşacağız, tartışacağız buna ilişkin. Ama bundan sonra yurttaşlarımızın, geçen de söylemiştim, belediye içerisinden bir meclis üyesi, bir bürokrat, bir müdür, bir belediye başkanı arayıp şikayetlerini dile getirmek için bu tarz yerlere ulaşmalarına gerek kalmayacak. Direkt bu telefon numarasından bildirimlerini yaptıklarından itibaren hem belediye başkanına, hem belediye başkan yardımcısına, hem de ilgili birimin müdürüne zaten taleplerini otomatik olarak iletmiş olacaklar. Dolayısıyla bu 444 41 33 numaralı telefonun yaygın bir şekilde kullanılmasını sizlerin de telkiniyle sağlamamız gerek. Yani artık işlerin takibi konusunda, belediyede yapılan iş ve işlemlerin denetimi konusunda da çok önemli bir araç olacağı kanaatindeyim ben.
Toroslar Belediyesi 2025 yılı bütçe kararnamesi. Madde 1. Belediye, bağlı idare, birlik birimleri için A ödenek cetvelinde gösterildiği gibi toplam 2 milyar 220 milyon 570 bin TL ödenek verilmiştir.
Meclis üyelerimizin fikrinde bir değişiklik yok. Bir sonraki madde yok diyorum. 2025 yılı bütçemizde 2026 ve 2027 yılı tahmini bütçemizde böylelikle tamamlamış olduk. Ben öncelikle komisyonda çalışarak işi bu hale getiren komisyon üyesi arkadaşlarıma, burada emekleriyle destek veren belediye meclis üyesi arkadaşlarıma ve bu raporun, bu çalışmanın ham halden bu hale gelmesini sağlayan ve ciddi emekler sarf eden başta Mali İşler Müdürlüğümüze ve bütün müdürlüklerimize huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. 2025 yılı bütçemizin ben Toroslar halkına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Toros halkı için gerçekten ciddi hizmetlerin yapılacağı bir bütçe olmasını diliyorum. Halkımızın ağız tadıyla 2025 yılında bu bütçeyi harcamasını diliyorum. Ve hepinize ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Tarifeyle ilgili söz kurmak isteyen belediye meclis üyesi arkadaşımız varsa işaret buyursun. Yoksa komisyondan geldiği şekilde oylarınıza sunacağım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.